Nasılsın? Ne var ne yok?
Çıktım girdim şeye. İyiyim, iyiyim. Teşekkürler sizden.
Sağ olasın. Bu kadar yoğunluk arasında bağlandığın için teşekkür ederiz. Bir yandan ailevi, sosyal görevlerim var. Bir yandan profesyonel yükün eminim çok ağır. Zamanı fazla harcamadan önce hoş geldin diyorum.
Teşekkürler.
Kırmayıp bağlandığın için. Ben seni tanıyorum. Birlikte aynı kurumda çalışmışlığımız var. Senin ne kadar güzel işler yaptığını ben biliyorum ama istersen kısa bir şekilde izleyicilerimiz de seni tanısın. Kendini tanıtırsan sevinirim.
Tamam. Ben Amerika'da New York Üniversitesi'nde okudum. Beslenme ve diyetetik üzerine master'ımı yaptım. Oradaki sistem biraz daha farklı. Master yapabilmek için bütün alt dersleri almak gerekiyor ve tıbbın ilk 4 senelerini bitirmek gerekiyor. Akabinde master bittikten sonra bir de bir sene hastane programı var. O hastane programında da ayrı bölüm, değişik bölümlerde çalışıyoruz. İşte kardiyoloji, yoğun bakım ve onların hepsinden onay almamız gerekiyor işte geçtiğimize dair. Onu geçtikten sonra da Amerika'da, Amerika çapında bir sınava tabi tutuluyoruz. Onu geçersek eğer Meslek Odalar Birliği'ne kayıtlı olabiliyoruz diyetisyen olarak. Ve onu da tutmak için her 5 senede bir belli krediler almamız gerekiyor. Belli konferanslara, kongrelere katılmamız gerekiyor. Orası işte işin eğitim kısmıydı. Hala da devam ediyor. Çünkü siz eğer o 5 senede almazsanız sizi zaten gönderiyor Amerikan Diyetisyenler Derneği. Yani diyetisyenlik yapamıyorsunuz Amerika'da da. Onun dışında işte ilk döndüğüm senelerde sizle beraberdik. Pakize Terzi'de.
Ben tam yeni dönmüştüm değil mi o dönemde Amerika'dan?
Tam yeni dönmüştük. Tabii tabii. Yani döneli bir iki ay mı ne olmuştu? Rahmetli Ziya vesile olmuştu.
Doğru.
Ondan sonra evet.
Doğru, çok çok yeni gelmiştim. Süpersin, harika. Peki şimdi önce şeyi sorayım. Afişi beğendin mi?
Beğendim beğendim. Gayet güzel olmuş.
Fark ettin mi? Senin koltuğun Cem'in koltuğuna göre biraz daha ince. Yani orada bir viral mesaj vermeye çalıştık. Neden? Çünkü sağlıklı beslenenin koltuğu da ince olur mesajı <laughs> vermeye çalıştık. Ben önce biliyorsun programın formatını aşağı yukarı.
Evet evet.
Çok fazla konuşamadık seninle ama hani iş zaten yeterince ciddi, profesyonel hayatı kastediyorum. Hayat zaten zor. Biz dedik ki işin biraz böyle hani uğraşılarımızın Perde arkasını, sahne arkasını, biraz işin mizah tarafını, gülmece tarafını ele alabilir miyiz diye böyle bir şey başlattım. Teşekkür ediyorum. İkinci programımıza sen de konuk oldun. Önce şunu sormak istiyorum. Ya şu kibrit kutusu büyüklüğündeki peynir işi hala geçerli mi?
Benim duyumlarıma göre değil ama <laughs>
Ben uzman sensin, ben sana soruyorum.
o şeylere göre değişti.
Biz küçükten beri hep diyette başlıyorsun, ne yapacaksın?
Kibrit kutusu
İşte kahvaltıda bir küçük kibrit kutusu büyüklüğünde peynir yiyeceğiz diyerek başladık. Hala geçerli midir diye sana soruyorum, bilmiyorum.
o cep telefonuna döndü. Cep telefonu boyutu, cep telefonunun yarısı kadar, işte kişinin getirdiği cep telefonu büyüklüğüne bakılarak da.
<laughs> Bu çok iyiymiş ya.
Yok, son duyumlarım öyle oldu. Cep telefonu büyüklüğüne göre değişti.
Süper. Peki şimdi biliyorsun gülmek stresi gerginliği azaltıyor. Zaten hani sen de bir parça tıbbı da okuduğunu söyledin. Bu konulara benden daha yakınsın en azından. Ben biraz daha yönetici, idari seviyede kaldım sağlık yönetiminde biliyorsun. Şimdi gülme anında şunu diyorlar, tıpkı egzersiz sırasında salgılanan ağrının da şiddetini azaltan endorfin hormonu var diyorlar. Bu vücutta kişinin kendisini daha iyi hissetmesine neden olan kimyasallar anlamına geliyor. Yanlış söylüyorsam lütfen düzelt. Yine bu eskilerden bir kahkaha bir pirzolaya bedeldir diye bir görüş var. Bir de hemen akabinde bölmeyeyim, sen başlamışken devam et. Endorfin salgısını arttıran besinler nelerdir diye sorsam sana.
Tabii ki de tabii bunun en başında biliyorsunuz kakao geliyor.
Hı.
Hani çikolata yemek ama çikolatada da en önemlisi tabii bitterini yemek. Bunun kakaosu hani ne kadar yüksek olursa işte %85 diyorlar, %90 diyorlar. Bu çok önemli bir şey ama hani yiyecek de çok fazla, hani bu evet iyi hissettiren bir şey ama hani endorfini çok yukarı çıkaran böyle spor gibi bir şeyimiz maalesef yok. Hani bunlar hani söyleniyor ufak tefek şeyler ama ki en belirginini söylüyorum. Ben diğerleri çok minimal, yani çok yüksek miktarlarda yiyip kendimizi iyi hissetmemiz gerekir. Ondan dolayı da hani buradan yanlış bir şey vermek istemiyorum hani kişilere. <laughs>
Bir gramaj limiti var mı? Ne kadar yiyebiliyoruz? Onda da mesela telefon ya da tablet boyutu geçerli mi?
Yani şimdi kakaonun da, çünkü bitter bile olsa her şeyin bir kalorisi var sonuçta. Yani en çok çalışma yapılanı söylüyorum size hani endorfinle ilgili olarak da.
Anladım.
O bile yani şu kadarcık bir parça yediğinizde ne kadar artacak sizin mutluluk hormonunuzu. Hani bir de şöyle bir şeye bakıyorum ben. Şimdi sizi mutlu ediyor, tamam. Şu kadar bir parça yiyorsunuz diyelim ama onun sonraki mutsuzluğu da kat be kat olabiliyor. <laughs> Hani kiloya döndüğü için.
Anladım.
Ankara'dan sevgili dostum İclal şunu sormuş. Şu glutensiz ekmeklerin kalorisi gerçekten ne kadar düşük diye merak etmiş. Var mı ona hızlıca bir cevabınız?
Gluten ekmek kalori demek değil. Kesinlikle değil. Hani buradan çok net söyleyeyim. Hatta bazen glutensiz ekmekleri lezzetli hale getirmek için ne bileyim glutensiz ekmek mısır unu kullanıyor. Başka şeyler arasına katıyor. Daha bile kalorili olabiliyor. Yani glutensiz ekmek düşük kalori diye hiçbir şey yok. Ve daha da düşük olduğunu hani inanmıyorum. Yani normal ekmekle aynı, hatta daha yüksek kaloridedir çoğu.
Anladım. Şimdi sizin meslekte tabii yaptığınız işle uyumlu bir görünüme sahip olmak önemli diye düşünüyorum. Yani bir diyetisyenin ya da beslenme uzmanının daha doğru tabir zannediyorum. Dışarıdan imaj olarak da hani tabirimi bağışla, hani kendine hayrı yok diye düşünmemeli insan, değil mi? Bu konuda eminim ki istisnalar vardır ama hani bir diyetisyen öncelikle kendi ideal beden kitle indeksine sahip olması gerekir diye düşünüyorum. Yanılıyor muyum?
Çok doğru ama bunu da ben şuradan söyleyeceğim. Sırf görüntü tabii ki bir şeyi göstermez. Ben New York Üniversitesi'nde okurken bir çalışma yapmışlardı. Öğrencilerin %80'inde yeme bozukluğu vardı. Şimdi ince oluyorlar belki hani ama sırf ince, zayıf olmak demek de sağlıklı olmak anlamına gelmiyor.
Bölümde okuyanların.
Bazen birazcık kilosu bir tık üstü olabilir ama diğer çok zayıf olan insana karşı çok daha sağlıklı olabilir. Benim bir arkadaşım vardı Yunanlı. Kız sırf kahve ve sigarayla yaşıyordu. İncecikti. O yüzden hani bir şey diyemiyorum. Hani ne yediğimizle çok alakalı bir şey ama görüntü tabii ki, yani şöyle insan bir şeyi içselleştiriyorsa o zaten dışarıya yansıyor. Hani onun için zaten hani eğer çok sağlıklı besleniyorsa bir kişi fazla kilolu da olamaz.
Hı hı.
Yani bunu yaşam tarzı haline gelmişse.
Peki. Şimdi benim az çok ne işle uğraştığımı biraz biliyorsun. Ben yaptığım işe eğlence katmaya çalışıyorum. Yani eğitim ve danışmanlık işi veriyorum ama özellikle çalışan açısından biraz böyle işte gülmeceli, biraz mizahla karışık mesajlar vermek, işte tiyatro yapmak, yaratıcı dramada kullanmak gibi işler yapıyorum. Şimdi aynı şeyi senin için soracağım. Yani inisiyatif sende olsaydı, peş peşe bağlantılı iki soru olarak alabilirsin bunu. Yaptığın işi nasıl daha eğlenceli hale getirirdin? Yaptığın işle mizah arasında da nasıl bir bağlantı kurabilirsin?
Yaptığım işi nasıl daha eğlenceli hale getirebilirdim? Güzel bir soru.
Yani bütün süreçlerin kontrolü sende olsaydı, tabii ki işin standart ve sağlık tarafında kalmak kaydıyla.
Benim için yani ben zamanında şöyle Amerika'da çalışırken hastanede bizim bir başımızdaki bayan işte beslenme ve diyetetik bölümünde hastanenin yeme bozukluğu vardı. Aşırı yiyordu. Odasına kapanıyordu. <laughs> Bir de görüyorduk bir sürü tepside bir şeyler alıyor falan. Ve bir saat kilitli ve kimseye de kabul etmiyor.
<laughs>
Meşgulüm diyordu kapısını da çalsa. <laughs> Şimdi hepimiz diyorduk ki işte bilmem ne hanım tekrar yemek yemeye gitti oraya. <laughs> Yani böyle bir kendi aramızda şey oluşturmuştuk. Hani böyle espri yapıyorduk. Hani ama işle ilgili gelen belki danışanlarla insanlar bunu daha keyifli hale getirebilir. Yani yemeği kesmekle, çünkü bizde hep diyet denildiğinde ya da diyetisyen denildiğinde sanki aç kalacağım, yemeklerden uzak kalacağım. Oysa daha eğlenceli nasıl hale getirilebilir? Kişinin sevdikleri yemeklerle belli miktarı ayarlayıp sevdikleri ve sağlıklı olabilecekleri şeyleri yemek. Yani hani demin bahsettiğim gibi çikolata miktarı önemli. Çok kötü bir şey değil sonuçta. Onun için hani mesela böyle bir şeyle eğlenceli hale getirebilirler istedikleri yemekleri yiyerekten. Çünkü o bir keyif. Yemek yemek zaten bir eğlence, keyif çoğu insan için. Ve biz onları kesinlikle yeme dediğimiz zaman o eğlencenin büyük bir kısmını ellerinden almış oluyoruz. Bence diyet yapmayı bıraktırdığımız zaman eğlenceli hale gelir.
<laughs> Yani o herhalde bir ödül falan gibi algılanıyor değil mi? Hedef, amaç. Yani ama o şunu kastediyorum. Yani mesela bizde de şu ezberi bozmaya çalışıyoruz. Kurum bütçe ayırıyor, çalışanına eğitim verdirecek. İşte fısıltılar geliyor. Öf, gene mi eğitim, işte gidip uyuklayacağız vesaire. Gerçi dediğim gibi biz onu bir parça bozmaya çalışıyoruz ve başarılıdayız bu konuda ama. Şimdi orada da hani bu zayıflama süreci ya da kilo verme ya da sağlıklı beslenme süreci diyeyim. Özellikle bir hedefi olan işte ayda, 3 ayda şu kadar kiloyu kendi üzerinden atmak isteyenler için ne diyeyim böyle bir ızdırap hale gelebiliyor. O süreci belki biraz yumuşatmak adına uçuk kaçık da olsa fikirlerin, projelerin olabilir diye sordum.
Evet, bir de şu vardı. Ben mesela onu çok sevmiştim. Çoğumuz hareket etmeyi sevmiyoruz ya. Ben New York'ta okurken şeye gidiyordum arada. Arkadaşlarım da diyordu deli misin Didem diye. Bir okulun spor salonunu kapatıyorlardı. Haftanın belli akşamları ve akşam erken saatte 6'da 7'de Kimse birbirini tanımıyor. İşte girişte öyle bir 5-10 dolar bir şey veriyordunuz, cüzi bir rakam. Free dance diyorlardı. İstediğiniz gibi dans ediyorsunuz ama istediğiniz gibi ve ayakkabı yok, çıplak ayak. Çünkü insanlar genelde bara gittiğinde işte topuklu ayakkabı, sıkış tıkış falan. Burası öyle değil ve müzik anında değişiyor. Her türlü yani işte rapken atıyorum oryantale geçiyor, oradan başka bir şeye geçiyor. Bence hareket insanların hayatında çok önemli beslenmeyle birlikte. Mesela hani bana sorsanız, şimdi tabii pandemi oldu vesaire, hani daha işte sosyal mesafe korumamız gerekiyor ama büyük bir alanda, insanların alanı olduğu yerde ya da açık bir arazide çıplak ayak çimlerin üstünde free dance diyeceksiniz. Böyle kilosu olan, bir de şöyle bir şey var. Kilolu insanlar genelde dans etmekten çekiniyor. Bir yere gitmekten de çekiniyorlar. Çünkü ne bileyim daha depresif hissediyorlar ya da kendilerine yakıştırmıyorlar ya da o kiloyla, ben hani biliyorum konuştuğum kişilerden, kendilerine dans etmeyi yakıştıramıyorlar. Esasında çok da keyif aldıkları bir şey. Mesela öyle açık bir alanda böyle çimlerin üstünde insanların danışanları varsa kaç kişiyse 10 kişi 20 kişi böyle bir yere ayarlayıp bugün dans zamanımız, çılgın gibi dans edeceğiz. Zaten o endorfini, serotonini gayet güzel yükseltecek. Çünkü hani her şey yemekle bağlantılı olmaması lazım. Yani yemeği de unutturacağımız bir şey olması lazım. Biz o kadar çok yemekten bahsediyoruz ki dondum galiba. Sesim geliyor mu ama?
Ses geliyor ama devam et lütfen. Hı. Son söylediklerin anlaşılmadı galiba.
Yemek... Tekrardan söyleyeyim.
Okey.
Hay Allah. Peki. Hakikaten.
Sesin geliyor, evet. Şu anda geliyor. Görüntü de geldi.
Yani onun için o çılgın gibi bir dans, insanların rahat hissedeceği, rahatlayacağı bir ortamda düşünsenize, başkaları da kilolu, kimse takmıyor, herkes rahat rahat gelmiş eşofmanını ve içinden geldiği gibi hareket ediyor. Muhteşem bir müzik var böyle değişen şey ve hakikaten hani o özgür dans, free dance dedikleri abuk sabuk hareket eden de oluyor. Yani bu mesela eğlenceli bir hale getirir. Biz de hep çok bireysel düşünüyoruz açıkçası. Şey demiş birisi çok hoş, zamba iyidir, samba zumba karışımı. Evet, çünkü diğer derslere de giriyorsunuz ya, bir stres yaratıyor.
<laughs>
Ayağı hareket, işte takip edemedim, ettim, işte şunu yaptım. Burada hiçbir kalıp yok. Kalıplardan kurtulmamız gerekiyor. Eğlenceli hale getirmek için yemekte de öyle, kalıplardan kurtulmamız gerekiyor. O kadar çok yemekten bahsedip konuşuyoruz ki herkes bunun stresiyle yaşıyor. Yani daha eğlenceli hale gelir, yemeği düşünmeyip başka şeyler yaparak gelir.
Aynen.
Kesinlikle kastettiğim buydu. Harika bir fikir. Bence bu projeyi sonra düşünelim Didem. İşin dans ve drama kısmını bana bırak. Profesyonel beslenme kısmı sende kalsın. Şeyi soracağım. Canan Hoca'nın ezber bozan beslenme tavsiyelerine katılıyor musun? Hani biraz böyle aykırı önerileri var ya, herkesi şaşırtan. <laughs> Kendisi yok gerçi, dedikoduya girecek ama.
Biliyorsunuz bu dönemde şey önermişti. Kelle paça yemeği.
<laughs> Evet. Tereyağını mesela çaya atıp yiyin diyordu benim hatırladığım.
Yani çayın içine tereyağı koyun için diye.
Yani evet.
Şimdi yani kaç kişi o lezzeti sever, bir de bunları da düşünmek gerekir. Ben bir de hep şöyle bakıyorum. Şimdi tabii ki diyoruz ki hayvansal gıda tüketin, işte protein ağırlıklı yiyin. Fakat yani bir ülkenin de bir gerçeği var. Sonuçta insanların belli bir gelir seviyesi var, düzeyi var. Ya da işte ekmeği, buğdayı tamamen hayatınızdan kesin demek. Yani onu kestiğimiz zaman yerine ne koyacağız? Bunu önerebilmemiz lazım kişilere. Çünkü o kişiler o zaman tamam onu yemiyor ama buğdayı kestin dediğiniz zaman işte bir sürü şey gidiyor diyetten. Hani yanlış doğru demiyorum ama yerine neleri koyabileceğimizi daha güzel bir şekilde insanlara açıklayabilmemiz gerekir nezdindeyim. Bir şey demiyorum yani profesör doktor kendisi hani emek vermiş, şey yapmayalım. Çok güzel öneri oldu.
Evet, bence de.
Ben şöyle bakıyorum yani çok faydalı önerileri de oldu.
Bir,
Sayesinde birçok kişi görüşler edinmiş oldu. Bazıları benimle örtüşmeyen görüşler, düşünceler. Ama şuradan şunu söyleyebilirim. Herkesin bir uzmanlık alanı var. Hani bugün bana bile sorsanız deseniz ki ya git diyaliz makinesinde birisine bir şey ver, hani bir liste yap, bir şey yapamam. Çünkü benim yani gördüğüm hasta, yani öyle bir şeyim yok. Onun için de doktorlar arasında da öyle dağılıyor biliyorsunuz. Herkes kendi alanında odaklanırsa daha da yukarıya çıkar diye düşünüyorum açıkçası.
peki. Yaşadığın eminim birçok güldüren vaka vardır. Danışanlarından sana yansıyan ya da hani ne yapacağını bilemediğin. Birkaçını paylaşmak ister misin bizimle?
Bir tane benim hep paylaştığım, çok da keyif aldım. O zamanlar tabii biraz stres yaşadığım bir konu. Ben işte seneler önce bir şey vardı, arkadaşlarım vardı işte Ondan sonra başka bir arkadaşlarına şeyden bahsetmiş, benden bahsetmişler. Ya çok işte kendisi kiloluydu, şey ondan sonra beslenme ve diyetetik üzerine master yapmış işte New York Üniversitesi'nde falan. Böyle bahsedince o gazeteci arkadaşım da ilgisini çekmiş. Neyse benimle röportaj yaptı. O da sonra o zaman Hürriyet Gazetesi'nde Pazar Eki'nin ikinci sayfasına çıktı. Full sayfa. Ve sistem de şöyle, gazetelerde bu böyle bir program çıkınca herkes sizi programı şey diyorum ya gidip halay mı çekeceğim şimdi falan yani hani böyle şey. Neyse gazeteci arkadaş aradı. Dedi ki ya işte o zaman da onların kanalından bir program arıyor. Bir çıksan iyi olur. Hani sizin için de şey olur, insanlar tanımış olur, görmüş olurlar falan. Ben hayatımda hiç televizyona çıkmamışım. Hele canlı yayın sıfır yani. Sanki hep televizyona çıkarmışım gibi. O programı aradılar tekrardan beni. Tamam geliyorum dedim. Ertesi günü 2'de gelin dediler. Biz aldıracağız sizi ve 2 saat önceden aldıracağız. Pardon 2'de program. Sizinle de konuk öncesinden tanışacak diye. Tamam dedim. Programı yapan kişi. Şimdi ben bekliyorum orada.
Program.
Kimse yok. Son 10 dakika kaldı. Bir karı koca girdi içeriye. Dedim siz ne konuşacaksınız hani şey. Bizim kızı kaçırdılar da dedi. Ben şimdi televizyon program formatını anladım. Ben de hiç televizyon izlemem. Hiç izlemem. Hala da izlemem yani. Neyse kimse benimle tanışmadı. Bir kulaklık taktılar. Şimdi dediler sizi alacağız yani içeriye. Ben de tamam dedim çıktım ama böyle yani şey böyle şeyler basıyor beni tabii şey sıcaklık. Ve şey dedi işte dedi kilo alıp vere vere diyetisyen olan arkadaşımız ama sanki ben sadece kilo alıp vermişim işte böyle hani şey neyse oturttu beni bir kenara, türkücü çıktı bu arada, bir arkadaşı geldi dedi şarkı söyleyecek. Şimdi herkes el sallıyor, ben de düşünüyorum ben de mi şey el çırpıyor ben de mi çırpsam acaba falan orada böyle. Sonra bitti şarkısı, anlatıyor. Diyor ki benim diyor işte atıyorum Ayşe çok yakın arkadaşımdır diyor. Çok severim diyor. Sen de diyor çocuklarına zaten sağlıklı yemekler yapıyorsun. İşte ne güzel Ayşe'cim falan. Senin için burada mutfak hazırladık diyor. Oraya doğru yürürlerken beni hatırlıyorlar. Siz de buyurun böyle diyorlar. Ben de onların yanında gidiyorum. Tabii yaşım da daha <laughs> genç yani böyle ufak. Neyse orada duruyorum. Birden böyle şeyin konuşurken dedi ki işte dedi bir dedi siz anlatın bakalım nasıl diye şey oldunuz diyetisyen hani okudunuz gittiniz. Ben tam anlatmaya başladım işte çocukken zayıftım sonra çok kilo aldım falan. Vaktimiz yeterli değil dediler. Anlatamadım yani okudum okudum o kısma gelemedik.
Seyirciden soru aldık. İşte bir soru sordu. Ben tam açıklayacağım. İşte sizin hani bir şey veri almam lazım. Hani kolesterol eşimin yüksek diyor mesela. Hani işte yaşı kaçtır, sigara içer mi, bir şey öğrenmeye çalışıyorum. Vaktimiz çok dar, sonra cevaplarsınız dediler. Tamam diyorum, sonra ne zaman cevaplayacağım yani. Şey aldılar, telefon görüşmesi aldılar. Yine böyle geçti. Bu arada da bayram sonrasıydı. Reklamlarda sürekli şey gösteriyorlarmış. Araya reklam girdi. İşte bayramdan sonra Didem Kanca Üstay'dan size şok diyet tarifi lahana çorbası. Haberim yok benim. Bir de siz beni tanıyorsunuz, ben yani öyle lahana çorbaları falan yani hayatta yani şey, bir şey değil. Programa geri döndük. Birden bana döndü ve dedi ki Didem Hanım dedi, biliyorsunuz dedi işte insanlar dedi bayramda çok kaçırıyorlar, yiyorlar fazla. Sizden dedi lahana çorbası tarifini alalım. Böyle olmaz. Lahana çorbası. Oradan da kameraman şaşırdığımı anladı, böyle yapıyor. Olsun, anlat bir şey. Hayır, ne anlatayım derken önüme tepsi geldi. Tepsinin üstünde lahana var, işte içine ne gerek konacak şey, baharatlar var, zerdeçal bilmem ne falan böyle. Ben iyice kızardım, sıcaklık bastı. Yani ben şey diyorum, ben böyle bu tarz şeyleri pek önermem. İşte bu hani insanlar işte antioksidan için <laughs> içebilirler falan, çiğ olarak suyunu sıkabilirler, çevirmeye çalışıyorum. Israrla beni davet eden kişi de diyor ki ama diyor insanlar kilo vermek istiyorlar, lahana çorbasının tarifini alalım biz sizden. Ben diyorum bunları işte pek önermiyorum. Böyle 3 kere atışıyoruz. Ben de çok kibar bir şekilde hani şey yapmaya çalışıyorum, konuyu kapatmaya. Araya reklam girdiler. Beni gönderdiler. Ben de ilk defa televizyona çıkacağım için annem komşuları çağırmış. Onlarla izliyor böyle. <laughs> Ablamlar var, babamla iş yerinde, eşim, herkes internetin başında. Bir de herkes de böyle olmuş. Aa, Didem böyle bir şey önermez ki yani hani. Ondan sonra. Onun için evet.
Çok iyi.
<laughs> Öyle bir anım oldu yani.
Harika vallahi. Didem süpermiş ya. Tam hani
Öyle eve döndüm yani köz, elim boş bir şekilde.
evet yani Füsun Hanım yazmış şey diye Güldür Güldür Show'da yapılanlar gerçekmiş gibi. Yani öyle bir şey anlattın, doğal anlattın ki. Peki yavaş yavaş zamanımız doluyor. En son bir iddia var. O konuda ne diyeceksin diye fikrini almak istiyorum. Bu diyet zayıflama işlerinin dış güçler tarafından Türk delikanlılarının metanetini bozmak amacıyla icat edildiği söyleniyor. Katılıyor musun?
Kesinlikle katılıyorum.
Yani o Adana kebaplar, dürümler, lavaşlar falan aslında hani bizim böyle şanımızdan ya sonuçta yiğit anlamda. O konuda da dış güçler devrede diyorlar. Ne dersin?
Ben kesinlikle katılıyorum. Şöyle katılıyorum.
Bir kere bizim beslenme kültürümüzü, yemek kültürümüzü bozdular. Yani bizde tencere var.
Evet, orası kesin. Orası kesin. Yani fast food'un icat oldu, mertlik bozuldu değil mi?
Yani kesinlikle yani fast food'du, işte paketli gıdalardı. Bizim çocukluğumuzda yani bu kadar çok değildi. Bir anda bozuldu yani.
Değil. Bu konularda çok etik baktığını, faaliyetlerini izliyorum. Keyif alıyorum, saygı duyuyorum yaptığın hakikaten işe. Çok çok teşekkür ediyorum Didem. Yani zaman ayırdığın için, o kadar işinin gücünün arasında bize katıldığın için, bizi güldürdüğün için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
İnşallah en kısa zamanda tekrar görüşebilmek dileğiyle diyorum. İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar. Bay bay.
İyi akşamlar. Bizle beraber olan herkese sevgiler, saygılar sunuyoruz. İyi akşamlar.